Herkese merhabalar. Meltem'in yakalanıp hapse girmesini isteyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Yemin dizisinin yeni bölümünden kamera arkası görüntüleri gelmeye başladı. Yemin dizisinin kamera arkası görüntülerinde Yıldız'ın köşeye sıkıştığını görüyoruz. Özellikle Münevver'in gerçekleri itiraf etmesiyle Yıldız, Meltem'i tuzağa çekmesinden başka çaresi kalmayacak. Yıldız, Kemal'le birlikte karakola gelerek Meltem'i tuzağa çekmeye mecbur kalacak. Meltem, Yıldız'la konuştuğu sırada polisler Meltem'in yerini tespit edecek. Meltem, Yıldız'dan gelecek güzel bir haberi bekliyor ama hiç beklemediği kişi tarafından tekrardan tutuklanacak. Böylelikle Meltem hapsi tekrar boylayacak. Meltem gibi Tülay'ın da bir an önce yakalanmasını istiyoruz. Sizler kendi görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.